Feel it growing stronger each and every day. I got the eyes.
Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere e, P U B G Mobile'in yeni modu ile birlikte editlerin çok kolay hale geldiğini hepiniz biliyorsunuz. Aynı şekilde bu editleri kendi editlerimle pekiştirip e, efsane A W M vuruşları sergiledim. E, bir top listesi oluşturdum. Bu top listesi aslında ondan oluşacaktı ama ben bunu kısalttım. Nedenini video ortasında sizlerle paylaşacağım. Top listemize geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Sen sıkıntıdasın, biraz ağır alacağım. Arkadasın ya bakayım.
Gel dedin geldik kral.
O imde. O imde adam var. bir ve dört Şade mi ne? Gördüm Şade'yi. Planlıyor. Çok sağlam bir Arap ekibi ha. Çok sağlam bir Arap ekibi. Alana gidiyorum ben. Gelsene İslam abi. Şu eğimi alalım. Çok iyisin. Çok iyisin. Gel benimle, gel benimle. Çok iyi kili de çektin.
Bir numara abi.
İslam abi sol sende, sağ bende, orası bende.
Bir numara abi bekle.
Çok iyisin oğlum. Çok iyisin abim benim.
Uf.
Çok iyisin. Dağılın ağaçlara, dağılın abi.
Abi buradaki adamlar açtı ya.
Ala, ağaçlara dağılın. Koşuyor açıktan.
I can feel it growing stronger each and every day.
Oy, ne baydın lan onu?
Helal abi.
Nerede?
Yapı ya.
Onu ne baydın İnsan abi?
Evet arkadaşlar, e, geldik ikinci bölüme. Aslında A W M vuruşlarım e, tapondan oluşacaktı ama bu kısmı tapona koymaktan ziyade e, olduğu gibi sizlerle paylaşmak istedim. İnanın ben kanser oldum. O kadar kanser oldum ki bunu sizlerin de görmenizi istedim. Yani bir insan bu kadar şanssız olabilir. Ya altı yedi tane kilim benim baydığımı vurduğum adam bayılıyor, başkası çekiyor. Bayılıyor, başkası çekiyor. O kadar kanser oldum ki. Ne demek istediğimi videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. Videomuzun ikinci parçasına geçiyoruz. Hepinize tekrardan iyi seyirler. Buyurun.
Ha tepeye çıktı. Çatısında yukarıda yukarıda abi yukarıda üstte. Baygını alabilirsin. Helal, benim baygın da geldi. Yo benim baygın gelmedi. Ha taşta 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 sol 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 sol. Heh orada kayada bak geçiyor eve doğru. Bir de oradan sis attı. O başka. Bir de o başka abi, o görünmüyor. Ha orada göründü bir tık. Ha orada bak. Gördün? Hop. Kendini soldaki ağaca atman lazım abi. Alanda geliyor. Ha kaya. Aynen. Başkası çekti. Yanına doğru koşuyor yine. Açıktan baygına doğru koşuyor. Baygının olduğu yere. Onu da çekecekler büyük ihtimalle. <laughs> Vallahi onu da çektiler herhalde ya. Eyvallah Ali, izlemede kal. Teşekkür ederim kardeşim destek için. Evet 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 yatıyor. Sana doğru geliyor.
Açıkta yerde yatıyor. O değil abi. Bak onun solu. Demin sıktığın yerin solu. Altta. Bak açıkta. Yattı yine. Ha yanında yanında. Lan adam senin hayatını kurtardı ya. Kaldı iki. bir. Nerede o? Ev tarafı olabilir abi, dikkatli ol. Ben öyle düşünüyorum. Orada pusan bir ibne vardı. Ay.
Değerli arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Adam maç boyunca orada elinde kola, cips durup o fight'ı izlemiş ve fight'te tek başıma kaldığımda kafayı çıkartıp beni vuruyor. Ya o maçın ya bütün zaten bütün kare zaten kriz doluydu. Bir de zaten en sondaki o adam zaten tuzu biber oldu. O yüzden bu top on listesini bu şekilde ayarlamadım. Top beşte bitirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.